Kaliteli bir araba nasıl anlaşılır arkadaşlar? Daha fazla donanıma sahip olursa, tamponundan aynasına kadar daha çok parçası gövde rengine boyanmışsa o araba daha mı kalitelidir? Kalite çıtasını ne belirler? Fiyatı mı? Konforu mu? Performansı mı? D hiçbiri. Bunların hepsinin kaliteyle ilişkisi mutlaka var. Ama bir arabanın kaliteli bir üretim olduğunu belirlemek için bu saydıklarımızın hiçbiri kriter değil arkadaşlar. Şimdiki gençler o arabalarla dalgasını geçiyor belki ama biz otomatik camı, çelik jantı, metalik boyayı, gövde renginde tamponu, sis lambasını Doğanlarla öğrendik arkadaşlar. İlk hidrolik direksiyonlu arabaya da Doğan'da bindik. Türk Mercedes'i denirdi bunlara. Çok iyi hatırlıyorum. Bir yakınım büyük bir şirkete genel müdür olmuştu. Altına siyah bir Doğan SLX vermişlerdi. Hava 1500 tabii. O zaman ithal arabam vardı. Ya Doğan, Şahin, Kartal ya da Toros veya Broadway. Yani demem şu arkadaşlar, bir otomobil dönemin şartlarına göre fazla donanımlı olunca kaliteli olup çıkmıyor maalesef. Mesela şimdi pek çok üst sınıf araçta bile opsiyonel olarak sunulan navigasyonlu multimedya sistemini tüm Dacia modellerinde de alabiliyorsunuz. Makyajlı Peugeot 301'de standart artık. Hem de bir sürü özelliği var. Peki bunlar değilse otomobilde kaliteyi ne belirler? Otomobilde kaliteyi üretim süreci belirler arkadaşlar. Sultanahmet köftecisine giderseniz siparişinizi yarım saat beklersiniz. Hamburgercide ise 5 dakika. İkisi de köfte. Boşuna mı fast food deniyor? Kalite zaman ister arkadaşlar. İşte otomobil de böyle. Yılda sadece 24 adet otomobil üreten markalar var arkadaşlar. 24 adet. Hollandalı Spyker böyle bir üretici. Düşünün, koca bir marka koca yılda sadece 24 adet. Yani ayda 2 tane otomobil çıkarabiliyor. Peki kaça satarsa kâr edecek? Milyon eurolara tabii ki. Bu arabaların pahalı olmasını siz yüksek teknolojisine, donanımına mı bağlıyorsunuz? Hiç değil. Hepsi bildiğimiz teknoloji. Motor Volkswagen, şanzıman ZF. Asıl parayı tutan işçilik arkadaşlar. Çünkü her parçası elle yapılıyor. Elle montajlanıyor ve ayda sadece 2 araba çıkıyor. Mesela İngiliz Bentley otomobillerinde kullandığı derileri İskandinav bölgesinden alır. Neden biliyor musunuz? İskandinav bölgesinde iklim nedeniyle tarım yapılamadığı ve tel örgü, çit olmadığı için hayvanların derisinde çizik bile oluşmuyor onun için.
Peki bugün piyasada en çok satılan modeller nasıl üretiliyor? Ülkemizden örnek verelim. Oyak Renault fabrikasının yıllık üretim kapasitesi 360 bin. Yani günde 1000 araba demek bu. Tofaş ise yılda 400 bin araç üretebiliyor. Bu sayılara ulaşmak için banttan her bir dakikada bir araba çıkması lazım arkadaşlar. Hadi buyurun. Biri koskoca ayda sadece 2 adet araba üretebiliyor. Diğeri dakikada bir araç. Kıyaslayabilir misiniz? İşte bu kadar hızlı üretim yapabilmek için tüm üretim sürecini standart hale getirmeniz gerekiyor. Yani kapı şu kadar saniyede, kokpit bu kadar sürede, koltuklar bilmem ne kadar zamanda montajlanmış olacak. Bunun için de zaman kaybına sebep olacak tüm hassasiyetleri optimize etmeleri lazım. Şunu demek istiyorum arkadaşlar. Parçaları birleştirirken zaman kaybına neden olacak uğraşmaları en aza indirmeleri gerekiyor. Mesela parçaların arasında hiç boşluk kalmayacak şekilde birleştirirseniz daha fazla zamana ihtiyacınız olacaktır. O yüzden arabalarda fiyatlar ucuzladıkça bu boşluklar ya genişler ya da dengesizleşir. Yani bir yerden başlayan çizgi sonuna kadar aynı seviyede devam etmez. İsterseniz bakalım. Burada gördüğünüz iki araç aynı markanın iki ürünü. Biri top seviyesinde, biri ise en alt seviye diyebiliriz. Şimdi bakalım. Bakın mesela bu C5, Citroen C5. Şuradan başlayan boşluk ta uca kadar hiç kusursuz bir şekilde tek bir çizgi halinde ve oldukça düzgün bir şekilde gidiyor. Arası çok açık mı? Değil. Yeterli boşluk. Şimdi buna gelelim. Mesela burada başlıyor. Biraz geniş. Sonra geldikçe daralıyor. Şurada iyice daralıyor. Şurada tekrar çok fena halde genişliyor. Aynı şekilde burada. Bakın burada geliyor böyle kapı. Sonra şurada kocaman bir boşluk oluşuyor. Sonra tekrar daralıyor. Buna bakın. Buradan başlıyor. Dümdüz bir çizgi. Sonra buraya bakın. Yine dümdüz bir çizgi. Yani anlatmaya çalıştığım bu. Kaporta parçaları daha fazla oturması gerekiyorsa işte o zaman biraz daha zamana ihtiyaç var demektir. Dolayısıyla zamana ihtiyaç duyan her model biraz daha kaliteli olmak zorunda. Yani daha kalitesiz bir araba üretiyorsanız zamanı çok daha verimli, daha hızlı kullanmanız gerekiyor.
Arkadaşlar kaliteli bir arabayı anlamak için hepimizin başvurduğu bir yöntem vardır. Nedir o? Kapıları şöyle açarız, yavaşça bırakırız. Kendi kendiliğinden kapanıyorsa ve tok bir ses çıkıyorsa ona kaliteli araba deriz. Peki kalitesi düşük arabada bu nasıl olur? Şimdi aynısını yapalım. Açtık, bıraktık. Gördüğünüz gibi kapanmıyor. Biraz sert kapatmak gerekiyor. O zaman da tangır tungur bir ses çıkıyor. Aynı markanın iki farklı modeli. Biri yüksek model, biri düşük kaliteli bir model. İkisinin arasındaki kalite farkını anlamanın en kolay yolu da işte bu. Bir başka yöntem de arkadaşlar bagajdan anlamak. Hadi bir bagaja bakalım. Şimdi bagajı açıp bir bakalım neler varmış. Gördüğünüz gibi bagaj kapağının içi oldukça iyi bir malzemeyle kaplı. Yine bagajın içi de oldukça iyi kaplanmış ve neredeyse hemen hemen her yeri kapanmış. Üstelik de şöyle çok kullanışlı bir alt zemin kaplaması var. Bakın katlanabiliyor. Dolayısıyla alttaki stepneye de kolayca erişiyorsunuz. Şundan da bahsetmem lazım. Gördüğünüz gibi burada plastik bir eşik var. Yani yükleme boşaltma sırasında boyaya herhangi bir zarar vermiyor. Tertemiz buradan indiriyorsunuz, bindiriyorsunuz. Daha da önemlisi çok küçük bir ayrıntı ama şuraya bakın. Kilidin içine böyle bir sistem koymuşlar. Yani kapattığınızda öyle tangır tungur ses çıkarmaması için kolayca. Şimdi öbürüne bakalım. Oo, açılırken bile nasıl ses çıkardığını duyuyorsunuz. Ve kapağın içine bakın. Her şey ortada. Kablolar dışarıda, vidalar görünüyor, delikler, çukurlar, puntalar, her şey meydanda. Ve içinde bir kısım, bir miktar kaplama var gibi görünüyor ama oldukça kalitesiz bir malzeme. Bildiğiniz en ucuz Haliflex'ten kaplanmış ve karşıda bir kolon var. Metal bir kolon ama onu boyamaya bile ihtiyaç duymamışlar. Sadece astar boyatmışlar. Tabii şurada yine herhangi bir plastik kaplama yok, yani eşik yok. Dolayısıyla da boyalar sıyrılmaya başlamış. Yükleme boşaltma sırasında sürekli sürtünecek. Normaldir. Bakın malzemenin kalitesini görmek için size göstereyim diyorum. Bir tane Duralit, Duralit'in üstüne çok ince bir halı flex kaplanmış. Hatta Duralit de zaman içinde kırılmış. Bu araba çok da eski bir araba değil aslında bakılırsa. İşte yani kaplamalar da yine burada böyle üstünkörü yapılmış bir şey. Böyle sertçe kapatmanız gerekiyor ki kapansın. Duyduğunuz gibi de bir acayip ses çıkıyor. Tıpkı bahçe kapıları gibi, hani demirden bahçe kapıları olur ya, onlar gibi. Üstünde üstelik bir plaka da yok. Plaka aşağıda çünkü plaka çok ses çıkarır ama bunun üstünde yok. Buna rağmen de tangır tungur bir ses çıkarıyor. Yani ikisi arasındaki farkı, aynı markanın iki modeli arasındaki farkı anlamak bu kadar kolay. Bagaj çok şey ele veriyor.
Şimdi öyle bir şeyden bahsedeceğim ki bunu çıplak gözle görmeniz imkansız ama kaliteli otomobillerin önemli bir farkıdır. Kapı fitillerinden bahsediyorum. Her iki tarafta da bulunur bu kapı fitilleri. Hem kaliteli otomobillerde hem kalitesi düşük otomobillerde de iki tarafta da bulunur. Fakat kaliteli otomobildeki fitillerin farkı şudur. Bunlar iki katlıdır. Yani boru düşünün. Borunun içinde bir boru daha var gibi düşünün. Bunlar zaten öyledir. Boru gibidirler aslına bakılırsa. Ve o aradaki boşluk, iki borunun arasındaki boşluğu düşünün. O boşluk işte ses izolasyonunda çok önemli bir katkı sağlar. Peki kalitesiz otomobilde, kalitesi düşük diyelim daha doğrusu, kalitesiz demeyelim, haksızlık da etmeyelim. Onlarda nasıl oluyor? Bakın daha incedir bunlar ve tek katlıdır. Dolayısıyla dışarıda ne varsa içeride duymanız da o sebepledir. Kaliteli bir araba dediğimizde ilk aklımıza gelmesi gereken şey tabii ki yalıtım arkadaşlar. Yani onca para ver sonra da içeride oturulmayacak kadar gürültü olsun. Buna kim kaliteli araba diyebilir ki? Ha, kapı fitillerinden bahsettik. Yalıtım için önemli fakat sadece kapı fitilleriyle yalıtım olmaz. Yani yalıtımı anlayabilmek için aslına bakılırsa bütün döşemeyi kaldırıp altına bakmak lazım. Ama buna imkanımız yok. Peki daha basit bir yolla bakamaz mıyız? Bakarız tabii. Nasıl? Şöyle. Kaputu açarız ve bakarız. İşte motorun tam üstünde, kaputun altında şöyle süngerimsi bir yalıtım malzemesi varsa onda kalite var demektir arkadaşlar. Şimdi diğerine bakalım. Hatta bakın bir de şuraları da göstereyim. Bakın buralarda çok güzel kapatmalar yapılmış. Yine motorun üstünde de bir başka yalıtım malzemesi daha kullanılmış. Şimdi diğerine bakalım. Gördüğünüz gibi kaput tıpkı bagaj kapağı gibi çırılçıplak. Her şey meydanda. Hiçbir yalıtım malzemesi yok. Şurada küçük bir parçacık var ama kaputtan her şey dışarı çıkacak doğal olarak ve komple de öylece içeri girecek. İşte bu kadar basit. Yani yalıtımı sadece kaputu açarak bile görmek mümkün arkadaşlar. Kaliteli arabayı anlamak için bir başka yöntem de arabanın içine geçmek ve içerideki parçaları, trim dediğimiz kaplama parçalarını görmek. Bakalım şimdi ona da. Evet arkadaşlar, iç mekandaki bu parçaların toplamına, yani kapı işlerindeki, göğüsteki bu parçaların toplamına Trim deniliyor. Bu trimler ne kadar kaliteli ise araba da o kadar kaliteli demektir. Nasıl anlayacağız kaliteli olduğunu? Bakın mesela yumuşacık bir malzeme ise, neredeyse her parçası da yumuşaksa, gördüğünüz gibi bakın üst taraf tamamen yumuşak. Altlar biraz sert ama olsun. Önemli olan üst taraf, çünkü gıcırtıları çıkaran daha çok bu parçalardır. Gıcırtılar dedim. Bunların çok iyi yerleştirilmiş olması lazım aynı zamanda. Bu parçalar öyle yerleştirilmeli ki tam anlamıyla yerine yerleşsin ki gıcırtı, ses, sürtünme vesaire olmasın. Bunu nasıl anlayacağız? Onu da şöyle bakın. Kapı aralığıyla bu parçanın aralığına el girmiyor. Gördüğünüz gibi eli bırakın herhangi bir şey de girmez. Buradaki boşluklar oldukça iyi tasarlanmış, iyi yerleştirilmiş. Aynı zamanda bitim çizgileri, mesela buluştuğu noktalar, bakın direklerle, camla buluştuğu noktalar temizse, mümkün olduğu kadar temizse işte o arabada yine kaliteli bir araba demektir arkadaşlar. Daha basit bir yöntem torpido kapağı. Bakın torpido kapağını kapattığınızda çizgi, kapanan çizgi tamamen dümdüzse, yani herhangi bir bozukluk, yamukluk yoksa yine iyi yerleştirilmiş, iyi montajlanmış demektir ki bu da önemli bir ayrıntı arkadaşlar. Yani demem şu ki içerideki malzemeler kaliteli ise, doğru montajlanmışsa, finish dediğimiz bitim noktaları oldukça temizse, birazdan diğerine de bakacağız. Ne demek istediğimi orada anlayacaksınız. O araba kaliteli demektir. Hadi şimdi gidelim bir de onda bakalım. Arkadaşlar iç mekana geçtiğinizde her şeyi nasıl kolay anlıyorsunuz değil mi? Farkında mısınız? Malzeme zaten kalitesi oldukça düşük. Bildiğiniz plastik bakın. Her yer tantun. Yine genelde baktığınızda da zaten kalite anlaşılıyor. Bakın şuraya bakın. Demiştim ya hani elinizi soktuğunuzda girmez buralara. Hatta bırakın elinizi soktuğunuzda karınca bile o aradan zor girer kaliteli arabada, şu aradaki boşluklar demiştim. Bakın görüyor musunuz? Bildiğiniz elim rahat rahat girip çıkabiliyor. Ve torpido arkadaşlar, demiştim ya torpido kapandığında oy, bakın kapanmakta bile zorluk çekiyor. Kapattığınızda da bakın şuradaki açıklığa bakın. Şuraya gelirken burada düz düpedüz yamukluk var. Zaten torpidoyu kapatmak açmak da ayrı bir dert. Yani bunu anlatmaya çalışıyorum ama ondan da önemlisi, diyelim ki çok kaliteli bir araba içinde olduğunuzu düşünüyorsunuz ama içeride kesif bir plastik kokusu var. İşte o araba da kaliteli değildir arkadaşlar. İyi bir araba plastik kokmaz. Her ne kadar içerideki malzemeler plastik de olsa onu kokmayacak malzemelerden yaparlar. İşte kaliteli bir arabayla düşük kaliteli bir arabanın arasındaki fark en çok da içeriden belli olur.
Arkadaşlar her arabada bilmem kaç inç alaşım jant, geri görüş kamerası, navigasyon vesaire bir sürü donanım ekleyebilirsiniz. Ama bunların hiçbiri o arabanın kaliteli olduğu anlamına gelmez. Kaliteli bir arabayı anlamanın en güzel yöntemi biraz önce saydığım yöntemler. Bu konuda sizlerin de söyleyeceği önemli şeyler vardır diye düşünüyorum. Sizden de bunları yorum bölümünde paylaşmanızı rica ediyorum. Şimdilik kalın sağlıcakla.